Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. One Man Squad oynayacağız. Az önce bir takım talihsizlikler yaşadım. Onu belki koyarım. Koyarım. Belki koyarım. Ya benim hatam değildi bence. Çok fazla adam vardı arkadaşlar. Aşırı adam vardı. M4 mermisini almadım ben. Ulan Vanlı Samet. Bekle geliyorum. Samet'e kıydılar. Hayır hayır hayır. Hani yapabileceğim bir şey yoktu orada. Tek başıma bir yere kadar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi. Bu sefer bizde. Bu sefer alıyoruz. Tebesinin nikahından gidiyor uçak. Oho, atlayana kadar. Uçak sahibi kimmiş? Azeraş. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi, abone olmayı, <clears throat> yorum yapmayı, sonra hacca gitmeyi, zekat vermeyi, namaz kılmayı unutmayın. Bunlar önemli şeyler bakın. Hem ahiretinizi düşünüyorum, hem bu hem dünyanızı düşünüyorum. Bunlar önemli şeyler bence. Hemen atlıyorum yerime. Her zamanki mekan. Ulan az önce çok kötü talihsizlik yaşadık ya. M4 mermisi nasıl unutabilirsin ki? Bir kask yeleğim de yoktu yani. Yalan olmasın. Geliyorlar, geliyorlar. Kardeşim benim. Silah almanı bekledim ama sen inatla silah almadın kardeşim benim. Hemen AKM'i çektim. 3x sakın AKM'ye takma. 3x sakın AKM'ye takma. Tane ya da AKM daha iyi. Oğlum 3x'i niye buna takıyorsun ya? 3x'i al. O kadar adam var. Nereye gitti bunlar? Aa 7 kişi. Oğlum kaç kişi bir... Ya benim tablette yine sıkıntılar oluyor ya. Var. Var. Bir dakika hemen.
Böyle artık. Kardeşlerim, siz ne yapıyorsunuz burada ya? Bir dakika sakinleş. Şunu bir iç. Garibimde hiçbir şey yokmuş. En kötü uzi çekeriz adamlara.
Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak göt ister.
Arkadan lan adamlar var arkamda, arkamda adamlar. Odun içinde mi acaba ya? Kardeşim. Bir kişi ne indi nereye indi ben hiç bilmiyorum ha. Lan nasıl ben gördüm direkt. Sıfırdan e-sporcu olmaya çalışıyorum. Bu nereden geliyor?
Hasan emmi, sen nereden çıktın?
Yukarıdan düştüm.
Ona ne? Topuk.
Run.
Kimseler görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Ha?
Uyanık.
Kimse görmeden. Allah muhafaza aman aman ayla mayla geçiyor.
Kimse görmeden.
Ha?
İyi kill aldık lan. Vallahi iyi kill aldık buradan ha. Bu adam neredeydi lan? O adamı görmedim. Sonra izleyince kendimi salak gibi hissediyorum ama.
Okay, yes. Tövbe estağfurullah.
İşte. Hayırlı olsun vodka. Lan hala 5 kişi var bu alanda ya. Sakin. Sakinleş. Kendine gel. Neredesin sen? Benim onlara oynamam lazım. Beğenmedim mi? O da bomba molotof çekmiş.
Yanıyorum! Yanıyorum Allah'ım!
Yat, yat yere lan. Sen kim? Ben almak kim o molotofla? Değil mi yani? Siz de böyle düşünüyorsanız abone olabilirsiniz. Oğlum hala 5 kişi. Nerede bu 5 kişi ya? Bak. Bak hele bak, hep bundan ölüyorum var ya. Bir kişi daha süzülerek bir yere gitti ama görmedim ha. Ben loot'uma bakarım dayı. CP Rana.
Kardeşim öyle nereye geliyorsun lan öyle? O bak yine bir kişi daha geldi bak bak. Siz doğup doğup buraya mı geliyorsunuz? Nedir bu ya? CP Rana aynı kişi. Ben orada bir ses duydum. Az önceki adamı öldürürken bir ses daha duydum ama oraya gitmeyeceğim. Bu adam çok iyi saklanıyor. Buna hiç bulaşmak istemiyorum bile. Burada var mıdır kimse? Kolaçan ediyorum be. Yokmuş. Ben buraya açıp gidiyorum kardeşim. Şovumu da sana yapayım.
She's putting on a show.
Hop. Baba ya.
She's acting like a pro.
16 kilo buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Az bir şey değil yani.
Baby, let's go.
Silahımız olsun yani. Bana gerek. Buna bunun eklentileri gerek. Tamam. Çok güzel oldu. Keskin mi çıktı? Yok be. SKS güzel de. Şu an burada değil babacığım. SKS. Ses duydum. Vay bak bak hele bak.
Bak bak! Bak bak!
Beleşçiye bak bak. Nereye gitti o? Gel la buraya. Oğlum tüm YouTube ağlarım burada. Neyse buradan sağ çıkabildik. Zor da olsa ama neyimiz olsun. Ne var böyle ya? Bundayken kullanamıyoruz değil mi? Aa, adam atladı. Abicim. Yat yere lan bot. Sikomen. Gelmeyin. Ne olur gelmeyin. Ne olur gelmeyin. Oğlum oradan çıktım, ne olur gelmeyin. Kaç. Kaç abi. Kaç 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 kaç.
Oh. Ucuz yırttık.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Harbiden ucuz yırttık. Sesi kapat hele. Ne sıktı lan o öyle şeyle? DP ile. Alırım. Aldım. Yakında da bir kişi vardı benim ya. Vallahi yakında da bir kişi vardı da. Mantıklı hareket etmek lazım bak. Keşke keskine gerek mi var kardeşim? Keskine gerek mi var? Lan nereden sıktılar az önce? Arkadaşı gidiyor mu yanına? Ha, alandasınız da. İyi kaldır arkadaşını. Bak be. Onlar birbirlerini yesinler. Onlar birbirlerini yesinler. 25 kilomuz var. Şeyden diyeceğim. Oha, AMR mi? Abi AMR sıkıntılı başkan. Umarım şu AMR'li hedef eleman değil. Yat yere lan. Ya sanıyordum yok mermi. Varmış. Yok mu? Ne yapacağım ben? Hayır hayır hayır. O seni arkaladılar, çok iyi. Kill boşuna gitmesin. Oğlum ne oluyor lan? Nasıl bir bug bu?
Koyayım alev alacaksın yavaş.
Lan ne yapıyor? Şimdi eğlenebilirim işte. Bir kişi kaldı. Canımı tazeleyeyim. 23 kill.
Neyse lan loot'unu yapsın garip. Bunda sis var mı? Var. Al bakayım. Çok güzel bir hareket deneyeceğim bunlar çıksın mı? Nasıl? Oha, AMR'leri bu muymuş? Şimdi AMR'yi gördüm bir tık tırsmadım değil ha. Şanımıza yakışır bot öldürdük.
Victory belongs to us.
Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Sonraki videoda daha iyi şeyler gelecek çünkü rankımız gitgide yükseliyor. Gitgide yükseldikçe daha zor rakipler geliyor arkadaşlar. Bunun böyle olduğuna bakmayın yani. Neyse, bu kadar da video. Çok sağ olun izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videoları izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hemen şuraya koyarım. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.